Gelen bir mesaj, Cumhuriyet yüz bir yaşında. Nok Bağımsız Özgür Fikir, Düşünce Yazar Grubu. Gelen bir mesaj, Cumhuriyet yüz bir yaşında. Cumhuriyet yüz bir yaşında. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört. Cumhuriyet Bayramı'na yaklaştığımız bu günlerde, ülkenin bin dokuz yüz on dörtten başlayarak bin dokuz yüz on altı senesine kadar devam eden İtilaf ve İttifak devlerinin Osmanlı Devleti'ni ele geçirme girişimlerini anarım hep. İngiltere, Fransa, Sırbistan, Rusya İmparatorluğu, İtalya, Yunanistan, Portekiz, Romanya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturduğu bir büyük gücün içinde hedefte bir ufak boğaz Çanakkale. Osmanlı Devleti asırlarca Avrupa'nın bir yöresinde terör estirmiş, birçok ülkeyi haraca bağlamış. Her padişah payitahta oturduktan sonra Avrupa'nın içlerine seferler düzenlemiş. Burada kanınca her seferde haracın miktarını arttırmak ana amacı gütmüş. Topkapı ve sonrasında Dolmabahçe saraylarının giderleri artmış, bu nedenle halktan vergi toplamanın yanında ülkelerin haraçlarını arttırmayı amaçlamış saray her dönemde. Toplanan haraçlar özellikle saray harcamalarını ve İstanbul'un çeşitli yörelerine cami ve külliye yapmak için harcanmış haraç gelirleri. Osmanlı Devleti'nin işgal ettiği Avrupa ülkeleri, bu haraç durumundan pek hoşlanmadığı açıkça bilinmekte. Osmanlı Anadolu'ya yatırım yapmayı asırlar boyu hiç mi hiç düşünmemiş. Anadolu'yu sadece sefere giderken asker toplamak için Anadolu'yu düşünmüş. Osmanlı ordusu kimi zaman Trakya'dan da asker toplarmış. Hatta ikinci Viyana kuşatması için bin altı yüz seksen üç yılında Osmanlı Devleti Viyana şehrinin önlerinde şehri ele geçirmek için iki ay boyunca şehri kuşatmış. Ordu ve ordunun ikmal güçleri zayıflama başlayınca Polonya ile Litvanya birlikleri Kral üç Jan Sobieski komutasında, Osmanlılara ve Osmanlı'nın vasal ve haraç düzenine karşı Kahlenberg Dağı'nda verilen savaşta Osmanlı ordusu mağlup oldu. Bu mağlubiyet diğer yörelerde de devam edince Osmanlı Avrupa'dan geri çekilme süreci başlamış oldu. Aslında Osmanlı'nın ana amacı ticaret yollarını elde tutmak ve bu yolda haraç düzenini korumak olduğunu bütün tarihçiler dile getirmekteler. Osmanlı'nın kuruluşu da bu düzen üstüne olduğu bilinir. Kayı aşireti haraç toplama düzeni üzerine kurulu bir göçebe toplumdan Osman Bey tarafında Söğüt'te oluşturulan düzen, daha sonra Bursa ve İznik ele geçirilince devlet düzeni sağlanması ile Osmanlı Devleti diye anılmış. Ancak düzen yine eşkıyalık, haraç toplama devletin ana prensiplerini oluşturmuş. Daha sonra Trakya'da Edirne merkezine taşınmış devletin merkezi.
İstanbul Sultan Mehmet tarafından ele geçirilince imparatorluk payesi de eklenmiş. İşte bu tarihten sonra Avrupa'nın içlerine doğru haraç yolu açılmış. Bosna Hersek, Macaristan, Bulgaristan, Romanya, Slovakya ve Makedonya gibi ülkeler işgal edilmiş. Müslüman yapmaya çalışılmış ama bu gaye tam olarak özümsenmemiş. Aslında halkın büyük bir bölümünün Hristiyan olarak yaşamlarını devam ettirmeleri, bugünün şartlarında çok daha olumlu neticelere gittiğini görmekteyiz. Düşünüyorum halkın büyük bir bölümünün Müslüman olduğu hiçbir ülkenin gelişmiş ülkeler sıralamasında yer almadığını görmekteyiz. Bu sınıflandırmaya bizim ülkemiz de dahildir. yirmi gibi sanal bir mefhumun geçerli olduğuna da inanmamaktayım. Ülkemizde gayri safi milli hasılanın fert başına düşen miktarı gelişmiş ülkelere kıyasla çok düşük seviyede olduğunu bilmekteyiz. Her ne kadar TÜİK'in rakamları başka yüksek değer söylese de, TÜİK kurumunun hiçbir değerine sokaktaki vatandaş bile inanmadığından, vermiş olduğu değerlere kimse itibar etmemekte. TÜİK iki bin yirmi üç yılı için verdiği değer on üç yüz on sıfır sıfır, derler ya yalandan kim ölmüş ki? Salla gitsin bir değer, bir evvelki yılda sekiz altı yüz sıfır sıfır olarak ilan edildi. Ülkede yüzde elli iki büyüme olduğunu kabul edersek bu değerde on üç yüz on sıfır sıfır gelmiş olur, diyerek ülkede kamuoyu yaratılmak istenmekte. Hani adama demezler mi, ülke büyüdüğü müddetçe halk neden fakirleşmekte? Diye bir soru gelmez mi insanın aklına? Ülkede büyüme varsa, halkın yoksullaşmasında azalma göstermesi gerekmez mi? Tam tersi oluşmakta ülkemde. Halk daha fazla yoksullaşmakta, ancak halkın zenginleşmesi yerine, sarayın korunduğu zengin müteahhit grubunun daha zengin olmalarını izlemekteyiz. Yaşamayan halkın devleti olmaz. Halkı yaşat ki devlet yaşasın. Büyüklerimiz böyle söylemiş. Bugünlerde konuşulan en önemli konu iki bin yirmi beş yılı bütçesi ve bu bütçenin içinde iki kalem bütçenin neye hizmet ettiğini halk anlamakta güçlük çekmekte. Diyanet İşleri Başkanlığı bütçesi iki bin yirmi dört yılında doksan bir nokta sekiz milyar Türk Lirası iken, iki bin yirmi beş yılı için yüz otuz nokta bir milyar Türk Lirası olarak teklif edilmiş. Yaklaşık yüzde otuz sekizlik bir artış görülmekte. İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı bütçelerinden daha fazla bir bütçeye sahip bir kurum. Hani din konusunda yaptığı faaliyetlerde topluma verdiği öğütte halka yalan söyleme, hırsızlık yapma, insan öldürme, hileden uzak dur konularında hiç de başarı sağlayamadığını görmekteyiz.
Bir itirafta bulunmak isterim, bu müessesenin ülke menfaatine ne katkıda bulunduğunu ciddi şekilde araştırmakta yarar vardır. Diğer bütçe ise Beştepe'deki sarayın bütçesi, iki bin yirmi dört yılı bütçesi on iki nokta yirmi sekiz milyar Türk lirası iken, iki bin yirmi beş yılı bütçesi için teklif edilen on altı nokta dokuz milyar Türk lirası. Yıllık artış yüzde otuz sekiz olarak yapılmış. Bu bütçede bir kalem var ki ne amaçla, hangi merkezi hedeflendiği belirsiz bir açıklama. iki milyar üç yüz yetmiş milyon cari transfer. Diğeri ise bir milyar yedi yüz elli üç milyon Türk lirası sermaye giderleri. Bu iki kalemden siz ne anlam çıkardınız? Sanki şirket ortaklarına sermaye apeli yapılmakta. Yaklaşık iki trilyon Türk lirası açık vereceği düşünülen iki bin yirmi beş yılı bütçesini incelerken, aklıma Cumhuriyetimizin ilk yıllarında bin dokuz yüz otuz üç yılının bilançosu aklıma gelmekte. Onlarca sanayi yatırımı yapılmış, yüzlerce kilometre yol, demiryolu yapılmış, Osmanlı Devleti'nin borçları temizlenmiş ve de bin dokuz yüz otuz üç yılı açık vermeden bir milyon liraya varan bir fazlalıkla kapanmış. Dolar bin dokuz yüz yirmi sekizden bin dokuz yüz otuz beş kadar bir nokta yirmi sekiz Türk lirası olarak işlem görmüş. Mustafa Kemal Atatürk neden çok büyük bir lider? Düşünün. Yaptığı her işte, attığı her adımda sadece ülkesini düşünmüş, hiçbir şahsi menfaat veya etrafına çıkar sağlamayı aklına bile getirmemiş, işte ona olan hayranlığımız bundan. En büyük Türk, Atatürk'ün ta kendisidir diye bir sözüm geldi söyledim hem nalına hem mıhına. Metin Atamer. Bağımsız Özgür Medya Web sisteminde gösterilen ve yayınlanan tarih ve zaman yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört on otuz yedi sıfır dokuz.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.